Evet canlar, günaydın, iyi pazarlar. Evet, muhteşem bir pazar günü bizleri bekliyor. Ve ne yapacağım şimdi sizlere? Metatron ışık enerjisiyle bir enerji aktarımı yapacağım. Ondan sonra da suyumuzu, cüzdanımızı, takımızı kodlayacağız. O yüzden şöyle bir arkanıza yaslanın önce. Ellerinizi ekrana doğru uzatın. Harikasınız. Ve şöyle deyin lütfen. Anet'in merhaba İran, günaydın, hayırlı sabahlar. Harikasınız. Evet, ellerimizi ekrana doğru uzattık. Bodrum günaydın. Harikasınız. Ve de şöyle diyoruz. Anet'in Metatron ışık enerjisi kanalıyla bana, evime, işime, hayatıma, hesabıma yolladığı bolluk, bereket, mutluluk, neşe, el üstünde tutulma enerjisini aldım, kabul ettim. Günaydın Kanada, günaydın Azerbaycan, günaydın İzmir. Şahanesiniz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Eller ekrana doğru ve bu enerjinin ellerinizden yavaş yavaş alanınıza doğru aktığını, tüm hücrelerinizi, İsveç günaydın, tüm hücrelerinizi karşılıklı aşkın enerjisinin, bolluk bereket enerjisinin, Kocaeli günaydın enerjisinin, Halil İbrahim bereketinin, uyumlu ruh eşinin, başarı enerjisinin, şans enerjisinin alanınıza aktığını ve tüm hücrelerinizin Siverek günaydın D N A'larınızın, Kanada, Konya günaydın, Almanya şahanesiniz. Evet, hepsini, Selanik, Denizli, Antalya, Hatay, Elazığ, günaydın. Bizden başlayarak önce ülkemize, sonra tüm dünyaya, Antalya yayıldığını, Bandırma, her yerin Kıbrıs, her yerin Ankara ışıldamaya başladığını, Didim, Aydın, Ankara, şahanesiniz, Mersin, hepimiz buradayız, Tekirdağ, İstanbul, Selanik, Avrupa, İstanbul Avrupa yakası, Tekirdağ, Tekirdağ merkez, Almanya, şahaneyiz, Yeni Çiftlik, bütün enerji, Manavgat, İstanbul, hepimize yayılıyor canlar, Almanya. Evet, şöyle selama biraz sonra devam edeceğim. Sizler de gözlerinizi kapatın lütfen. Ve bu enerjinin ellerinizden dirseklerinize, omuzlarınıza, oradan bütün bedeninize, yaşam alanınıza bu başarı, şans, iyi haberler, Halil İbrahim bereketi, bolluk, karşılıklı aşk, evlilik, hepsinin şöyle ellerinizin karıncalanmaya başladığını hissedin. Hücrelerinizin parlamaya başladığını hissedin. Gözlerinizi kapatın ve bu koşulsuz saf sevginin her tarafı aydınlatmaya başladığını hayal edin lütfen. Ve bir dakika boyunca ben de susuyorum şimdi. Sadece bu enerjinin tadını çıkarın lütfen.
Son otuz saniye canlar. Her tarafınızın ışıldamaya başladığını hayal edin. Tüm hücrelerinizin. Ve şöyle bir ellerimizi sallayalım. Ve aldım, kabul ettim diyelim canlar. Şimdi sizlerden bekleyeceğim. Ben selamlarıma devam ederken suyunuzu, takınızı, cüzdanınızı getirmenizi bekliyorum. Onlara da bir haftalık bir yükleme yapacağız canlar. Metatron ışık enerjisiyle. Kırşehir, Marmara Ereğlisi, Hatay, İran, İzmir, Gaziantep, Çanakkale, Tebriz, Hollanda, Adana, Almanya, evet, Manavgat, Yeni Çiftlik, Tekirdağ. Hepiniz hoş geldiniz. Başımızın üstünde yeriniz var. Evet canlar. Şimdi arkadaşlarımız ne yapıyorsunuz? İzmir Tire, kolye ya da küpe, takı birkaç tane de getirebilirsiniz. Su ve şöyle cüzdan. Ne yapıyoruz? Afyon, Bakü, arkadaşlar gelene kadar Bursa. Muhteşemsiniz canlar. Evet, tabii ki kusursuz saf sağlığı da kodlayacağız şimdi. Azerbaycan, Osmaniye. Evet, muhteşemsiniz. Şimdi artık ne yaptık? Cüzdanımızı, suyumuzu, takılarımızı ekranın önüne koyduk ve tekrar ellerimizi uzatıyoruz. Selam olsun Kayseri'ye deyip en sona yazdı. Başlıyoruz canlar. Şöyle diyoruz lütfen. Anet'in bana gönderdiği Metatron, üstünüzdeki takı da olur.
Tüm şu anda yollayacağı enerjiyi suyuma, takılarıma, cüzdanıma kabul ediyorum. Kusursuz sağlık, ideal kilo, kolaylık, başarı, davaların lehimize sonuçlanması, atamalar, işe girmek, evlilik, çocuk, taşınma, ev, araba, yazlık alma, satma, kiralama, dükkan, arsa. Kazandığımız paranın sürekli bir şekilde artması, istediğimiz her şeyi kolaylıkla almak, tatil, kolay çözümler, iyi haberler. Önce bize, sonra şehrimize, sonra ülkemize ve tüm dünyaya huzur, sevgi, şans. Arada başka şeyler istiyorsanız onları da söyleyin. Parlamak, görünür olmak, danışanların, müşterilerin artması, maddi ve manevi zenginlik. Bunları bir haftalığına kodluyoruz. Metatron'un ışık enerjisiyle, lazer odaklı ve güçlü enerjisiyle kodluyoruz. Canlılık, şifa, sağlık, yaşam enerjisi, potansiyelimizi ortaya çıkarmak, mutlu olmak. Şimdi gözlerimizi kapatalım ve tüm bu enerjilerin suyumuza, cüzdanımıza, takılarımıza yüklendiğini bir dakika boyunca hayal edeceğiz canlar. Bütün bu enerjilerin yüklendiğini ve hepsinin parlamaya başladığını hayal edin.
Son otuz saniyemiz. Ve yavaş yavaş gözlerimizi açıyoruz. Ellerimizi şöyle sallarken tüm bu niyetlerimiz hemen şimdi şu anda en iyi ve en yüce şekilde oldu, oldu, oldu diyoruz canlar. Ve suyumuzu içiyoruz. Ve bu suyu bir hafta boyunca yemeklerimize, çaylarımıza, kahvelerimize, e, evdeki ortak içme suyuna yine haber vererek tabii ki evdekilere çoğaltarak içebiliriz. Bir hafta boyunca gelirinizin nasıl arttığını göreceksiniz. Takılarınızı bir hafta boyunca mümkün olduğunca üzerinizde tutun canlar. Haftaya pazar yine ben nasipse bir başka yayında yine yeni yüklemeler yapmaya niyet ediyorum. Ve sizler de böyle yüklemeler yapmak, Metatron ışık enerjisini öğrenmek, bu kanala uyumlanmak, akaşık kayıtları meditasyonuyla sürekli tekrarlanan sorunların kaynağına inip dönüştürmek, çakraları e, öğrenmek, çakralarla ilgili e, onları kullanarak Metatron ışık enerjisiyle bütün blokajlarımızı, her konudaki blokajlarımızı, e, parasal, ilişkiler, e, iş, her konudaki blokajlarımızı nasıl dönüştüreceğimizi öğrenmek istiyorsanız ve uluslararası geçerli sertifikanızı almak ve uygulayıcı olmak istiyorsanız, kendinize güzel seanslar yapmak istiyorsanız, uzaktaki kişilere enerji göndermek istiyorsanız yirmi dört Nisan Perşembe akşamı tek gecelik online dünyanın her yerinden internet üzerinden bu eğitime katılabilirsiniz. Bilgi almak ve kayıt olmak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz lütfen mesaj atın. sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz lütfen mesaj atın canlar. Hepinizi öpüyorum. Evet, eller tabii ki birazcık ne oldu? Enerjiyle beraber esnemeler olmuş olabilir. Hemen onu da söyleyeyim. Gözünüzden yaş gelmiş olabilir. Ee, öksürme, hıçkırma e, olmuş olabilir. Bütün bunlar, bu belirtiler böyle bir sıcak basmış olabilir.
Bütün bunlar bu enerjiye ne kadar ihtiyacınız olduğunu ve şu anda arındığınızı ve dönüştüğünüzü gösterir. Hepinizi öpüyorum.